Merhabalar, analitik geometrinin e, yeni nesil sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. altı tane yeni nesil soru ayarladım. E, onları çözeceğiz sizle beraber. Hemen vakit kaybetmeden geçelim. Dik koordinat düzlemine yerleştirilen kare şeklindeki kağıt eğimi üç bölü beş olan bir doğru ile eşit alanlı iki bölgeye ayrılıyor. Bu doğru y eksenini sıfıra A noktasında kestiğine göre A kaçtır? Benim bir tane doğrum varmış. Bu kareyi iki eşit e, parçaya bölüyor. Alan olarak iki eşit parça. Öncelikle bir kareyi bir kareyi iki eşit alana bölmem için nasıl bir doğru çizmem gerekiyor? Ondan bahsedelim. Şimdi şunlardan çizerseniz evet bunlar iki eşit alana böler değil mi? Yani herhangi biri. Bunlar böler. Ee, ama bunların eğimi kaçtır arkadaşlar? Burası kırk beş derece olduğu için bire bir derim. Eğimi birdir bunların. Benim aradığım doğru bu değil. Çünkü eğimi üç bölü beş olacak. Şimdi şöyle bir doğru çizsem, yani demek ki köşegen değil bu. Şöyle bir doğru çizsem, bunun da A'ya A olarak alan ayırması için şu iki parçanın eşit olması gerekiyor. Bu iki parçanın eşit olması, bu iki parça yamuk, doğru mu? Bunların eşit olması için bakın burasıyla burası, burasıyla da burasının eşit olması gerekiyor ki alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki eşit olsun. Tamam. Eğimim de bakın neymiş? üç bölü beş. Yani doğru çizdim. Soldan değil de sağa yatık olacak, doğru mu? Bu şekilde bir doğru olacak. Şimdi bunu şekilde çizelim arkadaşlar. Şekilde çizelim bunu. Şurayı sileyim. Burada işlemlerimizi yaparız. Ha. Şöyle bir doğru istiyorum ben. Bu doğrunun da buradaki kesen noktasını istiyorum. Şimdi şunu şöyle uzattım. Şunu da şöyle uzattım. Dedim ki bunlar şuralara eşit olacak ya. Şöyle ee, önce eğimden gidelim. Daha güzel olacak çünkü. Şimdi şuraya üç bölü beş ise eğimim. Buraya üç K. Buranın tamamına da beş K diyebilirim değil mi? Bu doğrunun eğimi üç bölü beş oldu. Tamam. Şimdi geldim buraya. Karenin bir kenarı on olduğuna göre şuradaki parça on eksi üç K yapacaktır. O zaman burası da on eksi üç K. Basit benzerlik yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Nerede yapıyoruz bu benzerliği? Şurada.
on eksi üç K'nın üç K'ya oranı eşittir. Şuraya ne diyelim? Şuradaki parçaya beş K'ydı tamamı. beş K eksi on oldu değil mi? beş K eksi onun da nereye? beş K'ya oranı. Şimdi hemen şu K'lar gitti. Bunlar sadeleşti. İşlemimizi yapalım. elli eksi on beş K eşittir on beş K eksi otuz. seksen eşittir otuz K. K dediğim değer sekiz bölü üç geldi. Biz nereye arıyorduk arkadaşlar? Biz şurayı arıyorduk değil mi? on eksi üç K'lık birimdi burası. Çünkü y eksenini e, kestiği nokta. on eksi üç çarpı sekiz bölü üçten cevabımız ne oldu? iki. Demek ki burası ikiymiş. Anlaşıldı umarım. Geçelim başka bir şeyler bölüme. Uuu, itfaiye. Bir itfaiye kamyonunun merdiven uzunluğu yirmi beş metre. Merdivenin bağlantı noktasının yerden yüksekliği üç metredir. Merdivenin eğimi en fazla üç bölü dört olacak şekilde açılabildiğine göre merdivenin en üst noktasına çıkan birisi yerden kaç, kaç metre yükseklikte olur? Bunu bir iki boyuta taşıyalım sizle beraber. Ee, bir bağlantı noktamız var. Şöyle bakın. Şu bağlantı noktası olsun. Bu bağlantı noktasının yerden yüksekliği üç metre. Ve bu merdivenin de kaç metre yükseliyormuş? yirmi beş metre yüksel şey yirmi beş metre uzunluğuymuş, pardon. yirmi beş metre uzunlukmuş. Yani şurası yirmi beş metre. E ben bunu yirmi beş metre şöyle açabiliyorum diyorum. Ve eğimi kaç oluyormuş? üç bölü dört. Bunun eğimi üç bölü dört oluyormuş. Eğim demek hemen şöyle yaptım. yirmi beş e, burası üç bölü dört ise üç K'ya dört K dediğimde bu hemen özel bir üçgeni aklınıza getirsin. üç, dört, beşin kaç katı? beş katı değil mi? O zaman burası yirmi olacaktır. Burası da on beş olacaktır. Yer buradaydı. Yerden ne kadar yüksek oldu? on sekiz metre yüksek oldu. Sorumuz gayet basit oldu. Yerden yükseğim diye oyun vardı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Böyle biri ebe oluyordu. Ee, diğeri de böyle yerden yüksek taşlara, maçlara, kaldırımlara çıkıyordu. Yerden yükseğim, yerden yükseğim diyorduk. Yerden yükseğim oyununu oynarken ben küçükken ee, gece oynuyoruz bir de böyle. Ebe kimdi? Ebe başka birisiydi. Ben yerden yükseğim oynarken gece olduğu için böyle küçük mermer kalıntısı varmış. O mermer kalıntısına ben yerden yükseğim diye basmışım. Tam kaldırıma da çıkacağım o sıra. O merdiven parçasına bastım ve o da onlar da kaygan oluyor biliyorsun. Sen kay. Bir düştüm arkadaşlar. Dudağım patlamıştı. Hala o günü unutmuyorum. Hatta e, komşumuz da ebeydi. Gamze diye bir kızdı böyle. E, alt komşumuz. Tam beni ebeleyecek, ben yerde kanlar içinde. Aşağıda verilen dik koordinat düzlemine sekiz eş kare merkezi O noktası olan karenin iki köşesi x ekseni, diğer iki köşesi y ekseni üzerinde olacak biçimde aralarında boşluk bırakılmadan şekildeki gibi yerleştirilmiştir.
A noktasının apsisi dört olduğu dik koordinat düzleminde D doğrusu şekildeki karelerin köşelerinden geçmektedir. Buna göre yukarıda verilen D doğrusunun denklemi. Bulalım. Şimdi A noktasının apsisi dörtmüş. Öncelikle onu bir yazalım. A noktasının apsisi dört. Yani şurası dört. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bizim işimiz karenin köşegenleriyle. Yani şuraya gelene kadar, bak şuraya gelene kadar köşegenlerle işim var. Doğru mu? Buradaki kareler eş olan karelerin köşegenleriyle. Şimdi güzel sayılar istediğim için karenin bir kenarına diyeyim ki kök iki. Buraya da kök iki dersem kök iki ile kök ikiyi çarptım. Kaç yaptı? iki. Yani şurası iki köşegen. Şimdi köşegenin tamamı iki. Burası kaç yaptı? <coughs> Özür dilerim. Ben normalde keserdim hapşurduğum için ama yapacak bir şey yok. Yani ilk defa ben de hapşurduğumu izleyeceğim. Az sonra nasıl hapşurduğumu izleyeceğim. iki, bir. Burası da yine bir. Nasıl bir hocam burası? Şuraya bir kare yaparsak burası bire bir diye ayrılacak değil mi? Burada da aynı şekilde kareyi elde edebiliriz. Tabii bunlara şöyle diyelim arkadaşlar. Kök iki K, kök iki K diyelim. Daha doğrusu çünkü ee, biz karenin bir kenarının ne olduğunu bilmiyoruz. Yani şunlara kök iki K, kök iki K deyip buralar iki K, K. Doğru mu? Burası da K. Toplamda dikkat ederseniz zaten dört K geldi. dört K neye eşitmiş? dörde. K dediğim değer bir. Tamam. K dediğimiz değer bir ise şimdi diğer değerlere bakalım arkadaşlar. A noktasını ve şöyle A noktası dedim buraya. Buraya da B. B, A ve B'nin e, neylerini bulursak, koordinatlarını bulursak D doğrusunun neyini bulmuş olacağız? Denklemini bulmuş olacağız. Şimdi K bir olduğu için şunları bir sileyim artık. Şöyle. Şurayı çizdim. Bak şimdi hop hop. Şurası iki birimdi değil mi? K bir'di. Burası bir'di. Yani A noktasının apsisi üç oldu. Şimdi şu A ile şu A'yı karıştırmayın. Ben A dedim oraya da öylesine hani o A ile o A'yı karıştırmayın. A'dan neyi bulduk biz sadece? Buradaki K değerini bulduk. üç. Peki şurası kaç birim? Bak köşegenin biri değil mi burası da? Köşegenin biri. Köşegenin birisi de iki birimdi. Burası da iki birim. Yani üçe ikiden geçiyor. Şimdi geldim aşağıya B'yi bulacağım. B için de şunu çizdim. Yalnız B dikkat ederseniz üçüncü bölgede yani eksi olacak iki koordinatta. Şurası kaç birim? Köşegenin bir kenar, e, köşegenin bir uzunluğu iki ise bir birim. Şurası bir birim. Şuralar bak dikkat ederseniz iki tane köşegen, yani iki tane yarım köşegen var burada da. bire birden iki geldi. Ee, şurası da iki birim. Yani apsisi eksi iki, ordinatta eksi bir. Şimdi bu ve bu noktadan geçen doğrunun denklemini arıyoruz biz. Yazalım hemen. ikiden eksi bir çıkart. Eğimi bulacağım önce. ikiden eksi bir çıkarttım. üç.
üçten ee, ne çıkarttım? Eksi iki çıkarttım. beş. Eğimim üç bölü beş olacakmış. Herhangi bir denklem eksi iki, üçe ikiyi kullanalım mesela. Y eksi iki eşittir üç bölü beş çarpı x eksi üç yaptı. beş y eksi on eşittir üç x eksi dokuz dedik. Devam edelim aşağıda şıklarda zaten e, görmüş olmanız gerekiyor. sıfır eşittir üç x eksi beş y artı bir eşittir sıfır. Hangisi? Bursa şıkkı cevabımız oldu o zaman. Tamam. Aşağıda köşeleri dik koordinat düzleminde x ve y eksenleri üzerine yerleştirilmiş hidrolik tipli bir kaldıraç verilmiştir. Hidrolik. Hidrolik direksiyon değil mi? Hidrolik direksiyon. Araba alanlar falan biliyordur bunu. Bu ara biz de araba işleriyle uğraşıyoruz. Hiç sevmediğim işler ama e, direksiyonu hidrolik mi? Yok, kaç yakıyor? Değişeni var mı? Boyası var mı? Bilmiyorum. Uğraşılması zevk vermeyen işler. E, evet, hidrolik bir şey varmış arkadaşlar. Ne yapıyormuş bu hidrolik? Kaldıracın yan tarafında bulunan koluna bir kez basıldığında kaldıraç üzerindeki cisim eski konumuna paralel olarak iki birim yukarı doğru hareket etmektedir. Yani bir kere bastığımda şöyle oluyormuş. Burada D doğrusu var mesela. Şöyle iki birim yukarı kalkıyormuş. Şekilde kaldıraç üzerine yerleştirilmiş olan doğrusal e, cismin dik koordinat düzlemi üzerindeki denklemi üç x eksi dört y artı on iki eşittir sıfırdır. Buna göre kaldıracın koluna üç kez basıldığında cismin dik koordinat düzlemindeki yeni konumunun denklemi. Şimdi üç kez bastığımızı düşünelim. Ne olacak arkadaşlar? üç kere iki, iki, iki yukarı gidecek. Yani D doğrusu buysa e, yeni aradığım doğrusuna da T doğrusu diyelim. Baş harfimden dolayı dedim tabii ki. Burası kaç yaptı arkadaşlar? altı birim. Yani ben buna paralel olan altı birim uzaklıkta olan doğruyu arıyorum. Peki iki doğrunun birbirine göre uzaklığı dediğimde bunun denklemini bir yazalım. üç x eksi dört y artı on iki eşittir sıfır. Bu da paralel olduğuna göre üç x eksi dört y artı neyi değişiyordu sadece? C'si değişiyordu. Şimdi uzaklık da kaçmış? altı. Nasıl buluyorduk? Burada paralellerde ee, sabit sayıları çıkartıyorduk birbirinden, mutlak değere alıyorduk. Katsayıları Pisagorluyorduk. üç, dört, beş dedim. İşte bu değer altıya eşitmiş arkadaşlar. Doğru mu? Hop, şurası biraz ne oldu? Neyse, ben onu ayarlarım sonra. C eksi on iki kaç yaptı? otuz. Ama mutlak değer C eksi on iki. Yani C eksi on iki otuz olabildiği gibi C'nin de kırk iki olabildiği gibi C eksi on iki aynı zamanda eksi otuz olabilir. C de kaç olabilir? Eksi on sekiz olabilir. Tamam. Ama yukarı çıktığımız için arkadaşlar pozitif olanı aldık. Yani kırk iki olacak. üç x eksi cevabım ne olacak? üç x eksi dört y e, artı kırk iki eşittir sıfır. Hangisi? Bu şık. Tamam mı?
Dik koordinat düzleminde bir kenar uzunluğu bir birim olan düzgün altıgenler yerleştirilmiştir. A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi hangisidir? Hadi bunu biraz büyütelim de görelim. Şöyle A ve B'den geçecek doğruları istiyormuşuz biz. Şimdi bir birim, okey. Neresi bir birim? Karenin, e, ne karesi? Altıgenin, altıgenin. Evet, şeye benziyor değil mi? Altıgen e, arı peteğine. Bu arada arılar olmasaydı arkadaşlar dünyada çoğu besini bulamazdık, biliyor muydunuz? Çoğu e, çiçeğin, çoğu meyvenin, çoğu sebzenin tohumlaşmasını, üremesini arılar sağlıyormuş. E, arılar olmasaydı çok e, minimal bir besin zincirimiz olurdu. Ekmektir. İşte bazı e, ağaçlar arı döllenmesinden değil de tohumlaşmasından değil de başka şeylerden oluşuyor. Kendilerini üretebiliyorlar rüzgarla falan. O şekilde ulaşıyordu. Arılar gerçekten ekosistemin büyük bir parçası. Neyse hocam arıları boş ver, soruyu çöz dediniz, tamam. A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini sormuşuz. Şimdi bir altıgen düşünelim şöyle. Evet, çok düzgün olmadı ama bakalım buralar birmiş arkadaşlar. Ben altıgenin şunu biliyorum. Şunu çizdiğimde burası iki değil mi? En uzun köşegen ikidir. Bu ikidir. Bu ikidir. Efendime söyleyeyim bu ikidir arkadaşlar. Bunların iki olduğunu biliyoruz. Nereden geliyor bu? Eşkenar üçgenlerden geliyor. Hadi biraz onları inceleyelim sizle beraber. Hadi biraz altıgende çalışmış oluruz. Şöyle mesela çizdim. Çizdim. Tamam, çizdim. E ben bunların yüz yirmi olduğunu, bir açının buraların da altmış altmış olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burası altmış. bir ise bir, bir. Aynı mantık burada da bir, bir. Bak buradan geliyor. iki birim bizim köşegenimiz. Tamam mı? Peki. Peki. Sadece bir tane mi köşegen var? Hayır. Başka köşegen de olur değil mi? Mesela şu da bir köşegen. Bu da bir, bir. Nedir burası? yüz yirmi, otuz, otuzdan kök üç. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Geldim buraya. Bak burası bir birim. Burası iki birim. Şunları biraz inceltsek mi? Yok. iki birim. Burası da yine bir birim. Şurada yarım var. Köşegenin yarısı, doğru mu? O zaman burası da bir birim. Kaç yaptı A noktasının koordinatı? iki, üç, dört, beş ama eksi beşe sıfır. B noktasına bakalım arkadaşlar şurada da. Şimdi dikkat ederseniz bu hangisi? Şu çizdiğim, doğru mu? Bu çizdiğim. Yani şunu şöyle düşünürsek. E, burası kaç geldi? Kök üç geldi. Burası kök üç geldi. Burası da kök üçün yarısı. Kök üç bölü iki geldi. Okeyiz burada da. Yani iki kök üç artı iki kök üç artı kök üç bölü iki kaç yapıyor bu da? dört, beş kök üç bölü iki. Yani sıfıra beş kök üç bölü iki pozitif, dikkat ederseniz yukarıda. Buralardan geçen neye bakacağım? Doğruya bakacağım. Eğime bakalım arkadaşlar.
Eğimi beş kök üç bölü iki bölü, tamam mı? Kaç? Eksi beş değil, artı beş. Bundan bunu çıkarttım. Tamam. beş kök üç bölü ikiyi beşe bölerseniz, yani bir bölü beş diye yazdım burası. Eğimim kök üç bölü iki olacakmış. Herhangi bir denklemi ben bu de, bu, e, bu doğruyu, bu noktayı seçeceğim arkadaşlar. beş kök üç bölü iki ile neden uğraşayım dedim. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi yapıyorum şimdi. Y eksi sıfır, bakın burası y eşittir. Ee, eğimi yazdım kök üç bölü iki çarpı x artı beş, eksi beşten dolayı. iki y eşittir kök üç x artı beş kök üç. Bunu düzenleyelim. Hangi şık oluyor ona bir bakalım. E, sıfır eşittir kök üç x eksi iki y artı beş kök üç oldu. Hangisi hangisi hangisi? Kök üç x olacak, eksi iki y olacak. Eksiyle çarparsam daha güzel olacak. iki y çünkü şıklarda o şekilde verilmiş. Eksi beş kök üç arkadaşlar. Bir şey fark etmedi değil mi? Her tarafı eksiyle çarptığım için. Şekildeki grafik A ve B arabalarının yol zaman değişimini göstermektedir. Buna göre birlikte yola çıktıktan sekiz dakika sonra aralarındaki yol farkı kaç kilometre olur diyor. Şimdi arkadaşlar basit oran orantı kuracaksınız. Bunlarda bakın iki dakikada A iki dakikada iki dakikada beş kilometre yol almış. sekiz dakikada dört ile çarptım, yirmi kilometre yol alır. B'ye geldiğimde ise B üç dakikada, ben neden K yazıyorum önce? Güzel değil bu yazı. üç dakikada üç kilometre yol almış. Dikkat ediyorum burada. Tamam. O zaman bir dakikada bir kilometre yol alır. sekiz dakikada ise sekiz kilometre yol alır. yirmi sekiz farkı kaç arkadaşım? on iki. Burada bitiriyoruz. Dönüşümlerle geometri ile devam edeceğiz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı lütfen lütfen unutmayalım.